Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Alpha karakterini aldım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Solo da oynuyorum.
Hepsini ez ve geç.
Tak Takımımızda Clint, Nana, Rafael, Hayabusa var.
Minyonlar doldu.
Rakip takımında Julian, Parsha, Tigreal, Lixia, Yin.
Korkaklık onların sonu olacak.
Lane'imde Yin olacak abi. Okey.
Geri çekil.
Bir dakika abi. Benim item nerede abi? Benim item nerede abi? Çek abi.
Benim ellerimde can verecek.
Dediler çek baba çek.
Onimusha yalnızca bu mızrağın değil, tüm silahların efendisi. Zayıflar fedakarlıktan başka bir işe yaramaz. Silah ve akıl mutlaka bir olmalıdır.
Julian'ı bekliyorum ya.
Son ayakta kalan daima ben olurum.
O dört olmadan hiçbir şey olmaz ya. Ya alta diff gelecek ya bana gelecek. Bu kadar basit.
Geri çekil.
Şeytanın vücut bulmuş haliyim. Gücüm karşısında titrey.
İlk kan.
Okey.
Ölüm benim seçimim.
Tamam.
Kanka ben bunun intikamını senden bir bir alırım ha. Şuraya gitsene kanka, görüş ver ya.
Kaplumbağada toplanın.
O zaten dört oldu bile.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ben şeytanın vücut bulmuş haliyim.
Düşman katledildi.
Güzel hocam, nice. Onu da Hayabusa görsün kanka ya. Ne yapayım onu artık.
Zayıflar fedakarlıktan başka bir işe yaramaz.
Bir düşmanı katlettin.
Aynen kardeşim.
Gücüm karşısında titrey.
Geri çekil.
Herkes benim ellerimde can verecek. Silah ve akıl mutlaka bir olmalıdır.
Ne yapıyor diyordur şimdi. <laughs> Kule altı.
Onimusha yalnızca bu mızrağın değil, tüm silahların efendisi. Son ayakta kalan daima ben olacağım.
Bir tane parlak zırh. Bir tane de antik zırh çekeceğim ya. Yedirttirme lan kendini.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Aga be, o benim de ya. O benimdir.
Katledildi.
O benim. Gidin kaplumbağa alın ya.
Toplan. Toplan.
İkinci baltayı çekeyim. Sonra parlak zırhı çekerim.
Zayıflar fedakarlıktan başka bir işe yaramaz.
Az kule iteyim kanka, geleceğim.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Geliyor mu kanka?
Düşman ikide iki attı.
Ben şeytanın vücut bulmuş haliyim.
Ormana dikkat et. Ben ona ses attım.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Herkes benim ellerimde can verecek.
Takım arkadaşın katledildi.
O kuleyi sattı, güzel.
Takımın bir kule yıktı.
İkinci baltaya çıkalım arkadaşlar. Ondan sonra şey ne diyorlar? Geleceğim kanka.
Seri katil.
Aynen kanka, aynen.
Olacak.
Aynen aynen. <laughs> Aynen kanka.
Düşman katledildi.
Arkadaşlar kusura bakmayın burada. Biraz hastayım. Aynen kanka.
Onimusha yalnızca bu mızrağın değil, tüm silahların efendisidir.
Neydi o? Sen bizi kerpeten <laughs> şey Hamdi mi zannettin lan diyor. Söyleyemiyorum da şimdi biraz küfürlü.
Silah ve akıl mutlaka bir olmalıdır.
Kanka şu ikinci baltayı çekeyim. Ondan sonra direkt parlak zırh abi.
Gücüm karşısında titreyin.
Parlak zırh çektikten sonra bir de kan susamış alırız.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama bunlar böyle satarsa
Saldır!
ben de geliyorum, merak etmeyin. Rakip A D C kaç kaç diyor.
Takımın bir kule yıktı.
Korkaklık onların sonu olacak.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Gel buraya, gel buraya. Saldır şuna.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi.
Çok kötü ulti attım biliyorum, farkındayım. Arkaya geldi o, görüşü aldınız. Oo, ulti yeme. Parlak zırh falan çıkmadım kanka. Ultim çok kötü olduğunu farkındayım. Şuradan bir parlak zırh çekeyim.
Gücüm karşısında titreyin.
Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Of of of.
Kana susamış. İkide iki. Buraya kadar.
Harikaydın lan.
Düşman katledildi. Saldır. Takımın bir kule yıktı.
Nana sağ olsun var ya. Güzel güzel güzel. Kıymettekini düşünsene kanka.
Korkaklık onların sonu olacak.
Toplan.
Harikasın be.
Katil.
Güzel. Al onu.
Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Çok iyi.
Düşman katledildi. İkide iki.
Ya çalma şunu, çalma şunu, çalma şunu.
İkide iki. Rakip katledildi.
Kafayı ditecek bana ya.
Toplan.
Ha biz parlak zırhı çektik şimdi saldırıdan. Kanosamış abi. Nerede bizim? Gel baba.
Takımın bir kule yıktı.
Yargı motorunu açıyoruz abi.
Zayıfladı fedakarlıktan başka bir
Takımın bir kule yıktı.
bin iki yüz yetmiş.
Son ayakta kalan daima ben olacağım.
Niye kaçıyorsun kankam ya? Fotonuzu yemiyorum artık da.
Herkes benim ellerimle can verecek.
Bana bıçağını da atsa bile fark etmez şu an. Çünkü parlak zırh çektik.
Ben şeytanın vücut bulmuş haliyim.
Kankam ya. Bana bir daha o bıçağını atma. Harbi seni severim.
Son ayakta kalan daima ben olacağım.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Kana susamış.
Aynen ben de yuttum sanki onu geri gelecek mi diyecek mi falan da.
Katledildi.
Filan da.
İki de iki.
Oğlum bir sal be.
Buraya kadar. Seri katil.
Gel dostum.
Geri çekil.
Geri çekemeyeceğim kanka dur.
Korkak onların sonu olacak.
Buraya illaki gelecek o.
Gücüm karşısında titreyin.
Haydi baba. Kurban bir.
Kana susamış.
Kurban bir.
Zayıflar fedakarlıktan başka bir işe yaramaz.
Bir tane ne çekeyim biliyor musun?
Kuleniz yıkıldı.
Dur nerede benim itemim? Heh bu. Toplan buraya toplan.
Takım arkadaşın katledildi.
Burada beşte beş atarsak var ya.
Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor. Takımın bir kule yıktı.
Hadi.
Buraya kadar.
Abi toplan dedik ya. Bak adam Tigreli kurtarıyor. Gel artık gel gel gel. Toplan attım. Gözünü seveyim ya. Toplan atıyoruz ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya desteğe baksana abi. sıfır beş geliyor. Böyle bir şey mi var?
Düşman seri katile bağladı.
Kanka şu çok önde duruyor gibi ya.
Buraya kadar.
Şuraya bir görüş alalım bir. Ben direkt gireceğim ya.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Geri çekil.
Geri çek kanka.
Takımın lordu katledildi.
Al onu. Yat aşağı bitti. Var mı gelen? Yok. Üstü iteyim direkt. Seri bir şekilde de. Yürü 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 yürü.
Kuleniz yıkıldı.
Korkaklık onların sonu olacak.
Tamam. İtemimizi aldık abi. Manası derdimiz yok artık.
Takımın bir kule yıktı.
Oo kötü yakalandı ya. Clint gitti ya.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Toplan.
Vur kuleye, vur kuleye.
Bir kuleyi yıktın. Bir kule yıktın.
Bozdum onu. Ben ne yapayım abi daha? Kuleye vursana da. Vur kuleye, bitti. Olay bu ya. Bak alttaki T F'de takım faydına tamam Nana'da suçum yok. Rafael destek olarak bize gelseydi yemin ediyorum var ya ben orada beşte beşim vardı. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.